Evet dostlar, hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı bol kazançlar diliyorum. Öncelikle birkaç kişi gelene kadar hem de sizlere bu fırsattan istifade yeni bilgiler vermek adına birkaç şey paylaşmak istiyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi, özellikle dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi için bu çok çok faydalı bir bilgi. Birkaç kişi sürekli hani haber takibinin çok çok önemli olduğunu ya da işte şu haberle bu hissenin gideceğiyle alakalı bilgiler veriyor. <clears throat> Bunun ne kadar yanlış bir izlenim, yanlış bir bilgi olduğunu anlatmak adına, gösterebilmek adına sizlere birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Bu bilgilerin başında gelen bilgi şu. Bizler haber takibi yaparsak yanılırız. Neden yanılırız? Bu yanılma neden kaynaklı olur? Burada bu yanılmayı bizlere getirecek konulardan bir tanesi, şöyle düşünelim, zurna olarak düşünelim bunu. Zurnanın son deliği küçük yatırımcı. Küçük yatırımcıya bir haber geldiği zaman zaten bu fiyatlanmış oluyor. Özellikle BIST enerji yani elektriğin sizlere attığım grafiğinden sonraki yükseliş seviyelerini dikkatle izleyin. Bu seviyelerin henüz ben söylediğimde nerede olduğunu ve şimdi nerede olduğunu çok çok iyi benimseyin. Bir diğer önemli konu da şu: bir haber küçük yatırımcıya ulaşmadan önce değerlidir. Küçük yatırımcı bu haberi duyuyorsa artık o haberin çok da bir önemi kalmıyor. Ben endeksle alakalı yorum yaptıktan sonra kısaca örnekler vererek diğer hisselerin grafiklerine geçmek istiyorum. Endeksle alakalı şöyle bir durum var bizi bekleyen. Endeksin şu an olduğu seviyelerle kıyaslama yapacak olursak bizim endeksle aldığımız seviyeler burada. Endeksin ilk aldığımız seviyeleri, trend seviyeleri ve hedef noktamız da burada. Hedef noktamızın içerisindeyiz biz şu an. Hedef noktalarımıza geldik. Bizim önümüzde önemli bir direnç var. 1204 seviyesi. Bu 1204 seviyesini geçtikten sonra sırasıyla 1245, sonrasında 1320 bandına bir yolculuk bizleri bekliyor. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi, bu önemli seviyeden daha önce 2 tane 3 tane düşüş gerçekleşti. Bu düşüşler bizler için çok önemli seviyeler. Çünkü bu düşüş seviyeleri bizleri daha önce ciddi şekilde aşağı yönlü çekti.
Bu düşüş seviyelerini biz tekrar görmek istemiyorsak önemli gelişmeleri iyi takip etmek durumundayız. Bankaların şu an dipte olması benim içimi rahatlatıyor. Bankalar dipte olduğu için trendin yönünün yukarı olduğunu ben düşünüyorum. Bankalarda artık bu yükselişe ayak uydurmaya başladığı zaman daha ciddi bir ivme kazanacaktır piyasa. Piyasanın şu an için baktığımızda, teknik göstergelere baktığımızda, bunun için bizim kendi özel indikatörümüzü açmak istiyorum. Önemli direnç seviyelerine bakıyoruz. Direnç seviyeleri 1205 bandı önem arz ediyor. Bir diğer önemli seviye de şu an için şurada stop seviyesi ya da trend dönüşünün önemli olduğunu belirten 1176 ve 1165 seviyesinin önemli olduğunu söyleyebilirim. Bizlere al dediği seviyeden itibaren, yani al dediği seviye şurada, bu al seviyesinden itibaren biz yükselişleri sırayla ilk 1141 bandını görerek tamamladık. Sonrasında al verdiği seviyeden itibaren 1066 seviyesinden alım seviyesi verdi. Tekrar trend dönüşünden bir daha o seviyeye yakın olan 1084 bandında alım verdi ve trend yönü halen geçerliliğini korumakta. Bu trend yönünde şu an için önemli direnç bandı 1205 bandı. 1205 bandı da kırıldıktan sonra daha hızlı hareketler biz endekste göreceğiz diye ümit ediyorum. Yalnız bu seviyelerde bizim dikkatli olmamızda fayda var. Özellikle 1165 bandı çok çok önemli bir seviye. Gelelim bir diğer konuya. BIST elektrik analizine. BIST elektrikte benim alım verdiğim seviyeye baktığımız zaman şu an gelmiş olduğumuz seviye, ben alım seviyesini 58 bandında vermiştim. 58 bandından sonra geldiğimiz seviye 79 bandı. Hatta gördüğümüz zirvede 81 bandı. Neredeyse %60'ın üzerinde bir yükselişle biz kapattık. BIST elektrik çok çok önemli bir seviye çünkü birçok enerji firmasının artık yukarı yönlü ivmeler kazanacağı bir piyasadayız. Burada haber takibi konusuna tekrar değinmek istiyorum. Dostlar bu arada beğenilere özen gösterelim. Birer kere beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyelim.
Burada şunu söylemek istiyorum. Bakın ben rezerv haberini bu yaklaşık bundan 1-1,5 ay öncesinde İstanbul'da bir sohbet yayınımız vardı. Sohbet yayınında söyledim. Dedim ki rezerv bulundu ve bu rezervde laboratuvar çalışmaları yapılıyor. Yanıcılık derecesi ve rezerv miktarları hesaplanmaya çalışıyor dedim. Sonrasında bu haberin asılsız olduğunu söylediler bana birkaç kişi. Ben dedim bu haberi ben biliyorum ve bu haber piyasanın yönünü de etkileyecektir. Onu söylediğim zaman Akenerji yaklaşık 1.80 bandındaydı. Ondan sonra ODAŞ 2.60 bandındaydı, 2.50 bandındaydı. Biz alım seviyesi olarak vermiştik. Şu an bankalar ve diğer şeyleri hesaplamazsak, sadece Akenerji'ye bakacak olursak, Akenerji alım seviyesinden itibaren bakın alım verdiğimiz seviyeye buradan bakabilirsiniz. Alım seviyesinden itibaren şu seviyede tekrar alım verildi 1.80-1.90 bandında ve şu an olduğumuz seviye 2.61. 2.61 bandı neden önemli? 2.61 bandından sonra göreceğimiz bir diğer önemli seviye 2.72 seviyesi. Bakın 2.72 seviyesini ben bundan 5-6 ay önce verdim. Hissenin fiyatı henüz buradaydı. Bakın hissede ilk alım verdiğim seviyelere baktığımız zaman 60 kuruşlar, görülen 1.28 bandı, 60 kuruşlar, tekrar gelinen seviyeler. Bu hissenin analizleri YouTube'da mevcut. Analizlere bakıp oradan görebilirsiniz. Burada şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Türk yatırımcısı para kazanmayı bilmiyor. Borsa doğru yere yatırım yapan biri için bir darphane görevi görüyor ve ciddi paraların kazanılabileceği bir yer. Ne yazık ki hem aracı kurumlar hem bankalar hem de spekülatörler küçük yatırımcıya 3 kademe 5 kademenin kar olduğunu öğretiyorlar. 3-5 kademenin kar olduğunu sananlar da aylık %1, %2'lik büyümelere ancak erişebiliyorlar. Ki şunu söylemek istiyorum. Sadece son bir haftada portföylerimizin büyüme oranı %15'lerin üstünde.
Bir haftalık süreçte, 2 haftalık süreçlere baktığımız zaman bu oran daha da yükseliyor. Burada biz trade de değil, doğru teknik analizlerle doğru yerden alımlara dikkat ederek işlemler yaptık. Bu işlemlerde siz günlük 2-3 kademeye baktığınız zaman borsadan para kazanamıyorsunuz. Kazandığınız paranın çoğunu aracı kurumlara komisyon olarak veriyorsunuz. Ki aracı kurumların sizden beklentisi de bu. Siz kazanmışsınız, kaybetmişsiniz umurlarında değil. Bankalarda da aynı şekilde sizin burada yapmanız gereken şey yatırımın ne olduğunu öğrenmek ve saçma sapan işte adam bildiğiniz pazarcı ağzıyla küçük yatırımcıya hisse pazarlıyor. Küçük yatırımcı da bunun para kazanma olduğunu biliyor. Bunlardan uzak durun. Bu spekülatörler sizlere para kazandırmayacak, bilginiz olsun. Akenerji için benim bakın 60 kuruşlardan aldığımda belirlediğim sıralı hedeflere baktığımız zaman konunun ne olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Yani teknik analizin ne olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Alınan ve 1 lira hedefle alındı bu. İlk başta 1.28 görüldü. 60 kuruştan alındı. Tekrar alındı ve 2.31 görüldü. Bakın 2.31 görüldü. Bizim hedefimiz 2.20'lerde biz bitirdik. Tekrar 1.60'lardan alınan hisse, sizlere ben bunu paylaştığımda hisse şuradaydı. Bakın şu seviyedeydi. Şuradaki grafik analizinde biz İstanbul eğitiminde çizmiştik. İstanbul Eğitim grubuna bu grafik analizi atıldı şu seviyede. Buradan sonra görülen rakam 2.28 31 bandı. Tekrar alınan seviye ve tekrar gelinen seviye. Şu hissenin bir yıllık bıraktığı kar oranını kendiniz hesaplayabilirsiniz. Bunu ben sizlere kalkıp bu hisseyi %400-500'ler seviyesinde yükselmişken değil, hisseyi aldığınız zaman para kazanmanın gerçekten kolay olduğunu ve bu kolaylığa erişmenin sadece hissenin hedefini belirleyebilmek olduğunu anlatmak için söylüyorum. Bu konu çok çok önemli. Para kazanmak istiyorsanız doğru yerden doğru analiz yapın. Ve bu videoyu izleyenler için de tekrar hani ben sadece analiz yaparım. Alın almayın sizin kendi inisiyatifiniz. Bankalarda şu an ciddi bir yükseliş belirtisi var. Bu yükseliş belirtisine şöyle bakacak olursak şuradan daha rahat bir göz gezdirebilirsiniz. Trend yönünü yukarı yönlü kırdı haftalık bazda. Yani bu bütün bankalar için geçerli. Hatta bankalar endeksine bakalım.
Bankalar endeksindeki son durum. Bakın. Trade edildikten sonra bankalar endeksindeki son durum ve yukarı yönlü para girişi devam ediyor ve trend yönü yukarı yönlü kırıldığı zaman, yani 1180 bandı kırıldığı zaman bankalarda beklediğim rakamlar 1350 bandı ve 1407 bandı. Bu da ciddi bir ivme demek dostlar. Bu önemli seviyelere mutlaka dikkat etmekte yarar var. Kısaca mesajlarınızı okumak istiyorum ve şunu da belirtmek istiyorum. Ben hisse sorusu almıyorum. Bilginiz olsun. <clears throat> Yani dostlar ben şunu söylemek istiyorum. Öyle yani bununla alakalı kısa bir bilgi vereyim. Hani piyasadaki haberlerin ne kadar önemli olduğuyla alakalı bir bilgi vereyim. Arkadaş sen 1000 lira, 10 bin lira, 100 bin lira para yatırıyorsun ve bu paranın kontrolü için elinden geleni yapıyorsun. Gece gündüz uyumuyorsun. Haber takibi, yok kim grafik analizi paylaşmış yapıyorsun. Peki o hisse 100 milyon, 200 milyon, 300 milyon hissenin büyüklüğüne göre 1 milyar, 2 milyar para yatıran fonlar, büyük yatırımcılar canları sıkıldığı için mi bunu yatırıyor? Ya da şunu söylemek istiyorum. Bunlar siz paranızı kontrol ediyorken bunlar böyle piyasanın inisiyatifine mi bırakıyorlar? Bakın burada bu önemli noktayı yakalayın. Sen hisse artık bitti, gitmeyecek dediğin yerde o hisse yükselmeye başlar. Çünkü insanların algısıyla oynanmak zorunda borsada. Kimse ucuza hissesini satmak istemez. Ucuza hissesini satıp zarar etmek istemez. Ama sen onu ucuza satmazsan o hissede yükselmez. Çünkü o hissede yeteri kadar alım yapmayan büyük yatırımcı o hisseyi yukarı taşımaz. Büyük yatırımcı derken fonlardan, işte bankalardan, işte bunun yanında patrondan, tahtacısından hepsinden bahsediyorum. Bunların hepsini tek kimlik altında kısaca anlatıyorum size. Sen orada o hisseyi satmazsan arkadaş o hisse gitmez. Bak bu kadar basit ve net bir konuya neden bu kadar saçma şekilde yaklaşıyor bizim Türk yatırımcısı? Bu çok anlaşılır bir şey değil. Sen satmazsan o hisse gitmez. O adam hisseyi ucuz almazsa hissenin önünü açmaz. Orada senin psikolojin bitecek. Diyecek ki artık bu hisse gitmiyor. Zararına satacak. Diyecek ki bak bütün piyasa gidiyor, benim hissem gitmiyor. Ondan sonra hisse yükselmeye başlayacak.
Buna örnek olarak İhlas'ı benim yazdığım fiyata bakın. Hani İhlas'ı benim yazdığım fiyata bakın ve orada ne demek istediğimi anlayın. Benim bu hisseyi paylaştığım fiyatı görmek istiyorsan şuraya bak. Bu hisse 43 kuruşlardan paylaşıldı. Bak 43 kuruştan. Paylaşım tarihi de burada. Geldi. Trade edildi bak. Kaç yıllık periyottan ne kadar para bıraktı. Bunun 89-90 kuruş bandına, 1 lira bandına gitmesi %250'nin üstünde para demek. Tekrar düşüşünde bir daha alındı bu. Orada 1 lira 02'yi gördü hatırlarsanız. Düştü ve biz bunu 71 kuruştan bize aldık. Benim ihlas videoma bakın, 1 lira hedefle paylaşıldı. Bu trendin öncesinde. Tekrar alındı 71 kuruş bandındayken ben sizlere daha sonra Twitter'da 71 kuruştayken ihlas alımı yapılabilir yazımı da paylaştım. Twitter'da duruyor. Hani ben Telegram'da bunu paylaştığımı Twitter'da paylaştım. Hissenin sonraki fiyatları bakın. Hoca diye peşinden koşulan insanlar hisseyi burada paylaştı. 1 liraya geldikten sonra. Bu adamlar canı sıkıldığı için mi burada paylaştı? Hayır. Küçük yatırımcının artık buradan hisse alması için paylaşıldı bu. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Sen yatırımcıysan patron gibi hareket edeceksin. Patronun kuklası olmayacaksın. Bu patron derken büyük yatırımcılardan ve diğer fonlardan vesaire hepsinden bahsediyorum. Onların kuklası olmak demektir. Onların haberlerini takip etmek. Temettü vermeyen hisse kumarbaz hissesidir. Allah'ını seversen. Sen nasıl yaşadın bu yaşa kadar? Vallahi tebrik ediyorum seni. Sen ne yaptın? Sezeryan mı yaptılar seni? Neyse ben <laughs> geri geri daha şey yapmayayım. Dostlar, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim paylaşımlarımın ne olduğunu görmek istiyorsanız eski videolara bakın. Eski videolarda neler paylaşıldı, nerelere geldi, nereler görüldü, burayı iyi takip edin. Önemli olan noktalar bunlar. Kalkıp yönlendirmelere, işte o bunu dedi, bu bunu dedilere kanmayın. Kendi hisse analizinizi kendiniz yapın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.